Arbitraj fonlarından neden arbitraj fonlarına bu dönemde yatırım yapılmalı ve burada U Z Y ne, ne anlamda öne çıkıyor? Ben getirisine baktım biraz önce. Getirisini şöyle bir hesapladığımda yüzde elli iki civarında bir mevduata denk getiriye sahip. Bu önemli bir getiri.
Hı hı. Çok önemli.
Dolayısıyla neden yatırımcılar bu fonlara yatırım yapması lazım veya bu fonları hangi dönemlerde yatırım yapması lazım? Biraz ondan bahsedelim.
Bunun dönemi daha çok oynaklığın yüksek olduğu dönemlerde çok iyi getirebiliyor. Çünkü oynaklık yüksek olduğunda yatırımcı ister kurumsal olsun, ister yabancı olsun, ister yerli olsun ani kararlar alıyor ve volatilite artıyor. Bunu yaptığı zaman da spotla vadeli arasındaki fark açılıyor ve kapanıyor. Bunu da bu robotlar, buna robot diyorum çünkü robotlar var burada, şeyle algoritmalar çalışıyor. Bu algoritmalar, bu robotlar çok iyi yakalıyor. Volatilitenin artması baş koşul bunların iyi para kazanması için. Tabii likitte de olması gerekiyor. Likitte olmazsa olmuyor zaten. Bunu son yirmi gündür çok yaşadık. Özellikle on dokuz Mart'tan itibaren baktığımızda getiriler şeylerin, para piyasasının ve mevduatın oldukça üzerinde olduğunu gördük. Çünkü volatilite arttı. Sene başında aslında bir faktör daha vardı. O faktör de açığa satış yasağının kalkmasıydı. Açığa satış yasağı kalktı ama o kadar uzun süreden beri açığa satış yapılmadığı için sistemler, kurumlar, insanlar bunu yapamaz oldu ve bu kas yeteri kadar gelişmeye başlamamıştı. Tam gelişmeye başlarken yeniden açığa satış yasağı geldi. Ama buradaki faktör aslında e, tamamen oynaklığın önümüzdeki dönemde artacak olması. Bunu gördük ve iki bin yirmi beş yılı için bence oynaklık çok çok daha fazla miktarda olacak. Ve arbitraj fonları için de e, faydalanacağı bir dönem olacak diye düşünüyorum. Senin söylediğin elli iki oranı, yani hesaplamış oldun, elli iki mevduat işlemi oranı çok çok değerli. Bizim fonumuzda özellikle daha da değerli çünkü bizim fonumuzu alan, U Z Y fonumuzu alan bir yatırımcı bir yıl tuttuğunda sıfır stopaj ödüyor.